Bilmez misiniz? Sizi duyan var. Sizi gören var. İçinizden konuştuğunuzu dahi bilen var. Bir insan küs olduğu birine seslendiği zaman işte Mehmet, Ahmet, Ayşe veya anne, anne, annesi ona küsse bile 5. seslenişten sonra, 6. seslenişten sonra küs olsa bile efendim diyecektir, cevap verecektir. Sizi yaratan, size ikramlar veren, sizi yoktan var eden Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu. Ona sesleneceksiniz de Ya Rabbi diyeceksiniz de ellerinizi açıp veya kalbinizden hiç ses çıkarmadan sadece içinizden diyeceksiniz de haşa Allah size cevap vermeyecek, öyle mi? Asla öyle bir şey yok kardeşler. Size en küsmüş olan bile 4 defa 5 defa adını seslendikten sonra efendim diyorsa bilin ki sizi yaratan, merhamet sahibi, güzeller güzeli Rabbimiz ona seslendiğiniz vakit elbette size cevap veriyordur. Bu nettir. Bu böyledir. Bunu böyle bilin. Allah Teala her daim sizinledir. Peki siz kiminlesiniz? Telefonunuzla mı? Bilgisayarınızla mı? Sizi takmayan insanlarla mı? Sizin fikirlerinizi önemsemeyen insanlarla mısınız? Evet, onlarlasınız. Hem de haddinden fazla onlarlasınız. Günde 4, 5 saat, 6 saat telefonunuzlasınız. Bilgisayarınızlasınız. Sosyal medyadasınız. Ama Rabbinizle değilsiniz. Ona vakit ayırın. Onu anın. Ona inanın. Lafta değil, kalbinizden inanın. Ruhunuzla inanın. Vaktinizle inanın. Vaktinizi ona ayırın. Gene çalışın, gene gezin. Ama onu düşünerek gezin. Onu düşünerek hareket edin. Ondan başka dostunuz yok. Hiç kusura bakmayın. Ondan başka sığınacak dalınız yok. Bunu böyle bilin. Şimdi git kardeşim. Sadece bir dakika içinde abdestini al. Abdest nedir? Bir dakika sürer. Git Rabbine namazını kıl.
Ona secde et, onun huzuruna var. Kul Rabbine en yakın secdededir buyurdu Peygamber aleyhissalatü vesselam. Git Rabbinle buluş, secdeye var ve onu kalbinle, ruhunla, bedeninle an. An ki dar anında da sen ya Rabbi dediğim zaman o da seni gözetsin, korusun. Sen ferah anında an ki onu, o da dar anında seninle olsun. Ki zaten o her daim seninle. Sen onunla değilsin. Sen ondan uzaklaştığın vakit kendine yazık edersin. Aslında sen ondan uzak olduğun zaman bile sana yardımını esirgemez. Eninde sonunda seni o sıkıntıdan kurtarır. Geçmişte kafana taktığın şeyleri bir düşün. Çıkamayacağım işin içinden dediğin şeyleri bir düşün. Nasıl da çıktın? Emin ol şimdi de çıkacaksın. Her ne derdin varsa onu unutma. O seni hiçbir zaman unutmadı, unutmayacak da. Nankörlük etme.